Reyyan P K X D.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P K X D'de yeni kandırılma yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Bunlara gerçekten çok çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle özel petleri koyuyorlar. Böyle özel petler ilk önce kötü. Sonra özel petler işte tavuk koyuyorum ben. Sallamasyon koyacağım. Boto mesela. Koyuyorlar şunları arkadaşlar. Altın tavşan mesela bu şekilde koyuyorlar. Ve en sonunda arkadaşlar bunların hepsini çıkardıklarında bu şekilde arkadaşlar hepsi burada kalıyor bakın. Hepsi bu şekilde burada kalıyor ama yok. Gördüğünüz gibi mesela o işte botoyu gördüğü için hemen kabul ediyor. Ve bakın gördüğünüz gibi sadece bir tavşana bunların hepsini alıyorlar bu şekilde. Tabii ben kötü bir insan olmadığım için bunu reddediyorum. Siz asla bunu yapmayın ve asla böyle yapan birilerine inanmayın arkadaşlar. Kesinlikle bakıyorsunuz o tarafa. Kesinlikle o karşı tarafın verdiği petler kısmına bakıyorsunuz. Neler verdi vermedi. Onların hepsini sırayla inceliyorsunuz. Yoksa sizi bu şekilde kandırabilirler arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.